Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed. Tıbbul kulubi ve devaiha ve afiyetul ebdan ve şifaiha ve nurul ebsar ve diyaiha ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ma yufsidu siyam. Orucu bozan şeyler. Tenkasimu müfsidatu siyam ila kısmeyn. Orucu ifsad eden şeyler iki kısma ayrılır. Kısmun yucibul kada'a vel kefare. Biri hem kaza hem kefaret icap eden. Ve kısmun yucibul kada dunel kefaret. Diğeri de sade kazayı icap eden, kefaret icap etmeyen. Ve ileyke beyanı, beyanı kulli kısmın. Şimdi her kısmın beyanı geliyor. Ma yucibul kada vel kefaret. Hem kaza hem kefaret icap edenler. Bu işte mezheplerin tafsili var. Şimdi evvela genel bir şey söyleyeyim, hatırda kalacak olan bu e, müfsidatı cem eden bir kaide, dabit yani. Şimdi oruç imsaktır. Yani kendini tutmak. E, yeme içmeden ve cimadan, bu hayvani şeylerden kendisini tutmaktır. E, bozmak, iftar bunun tersi oluyor. Vücuda giren bir şeyin girmesi oluyor. Şimdi şu bozan da kazayla kefareti nasıl ayıracağız? Yani kefaret icap edenle kefareti icap etmeyenlerin esası şudur. Şimdi cezalar bu şeriatta bir kaide ve aslında mukarrer bir şeydir, hukuk kaidesidir. Cezalar, hudutta olan cezalar kamil suçlar içindir. Tamam. Şimdi mesela şeriat bir şeye ceza tayin ettiğinde, mesela had cezalarını söylüyoruz yani. Sadece onların e, Allah ve Resulünün tayin ettiği cezalar had cezaları. Şimdi bu e, şey cezanın terettüp ettiği suçlar ise bir nev olduğu için, çok efradı olan bir nev olduğu için bunların içinde en kamil olan ferde verilir bu ceza. Mesela Allahu Teala dedi ki hırsızlık yapanın el şeyin elini kesin. Tamam. Ve sariku ve sarikatu fakta eydiyhum. Ama şimdi hırsızlığın çok ferdi var.
Bir hırsızlık var, küçük çocuk çalmış. Bir hırsızlık var, fakir muhtaç olan adam çalmış. Öbür tarafta aklı eren bir adam çalmış, ihtiyacı olmadan çalmış. E bir hırsızlık var, mal açıkta kalan bir malı almış, öbürü gitmiş korunan bir malı evin içine girmiş, gizlice gitmiş onu almış. Anlatabildim mi? Şimdi çok efradı var. Şimdi sen adalet için, değil mi? Adalette esas nedir? Müsavat, suçla cezanın müsavi olması lazım gelir. Ceza kelimesi zaten lügaten denk demektir. Ona denk, kafi olan. Tamam mı? E şimdi ona denk olacak en düşük olan bir suçu sen orada o had cezasıyla cezalandırırsan daha üstündekini ne yapacaksın? Değil mi? O halde Allah ve Resulü bir ceza tertip, terettüp ettirdiğinde bir şeye o suçun kamil ferdi tarif edilir, tespit edilir. Bu ceza onadır. Had diyoruz zaten. Huduttadır o. En hudutta. Onun üstüne çıkamazsın. Dolayısıyla o en üste verilir. Anlaşıldı mı? Kefaretler de bir nevi cezadır. Ceza olunca onun kamil ferdine olur. Şimdi mesela adam orucu bozmuş. Bir adam bozmuş, hastalanmış, zordadır, oruç bozmuş. Bir adam hiç hasta değil, keyfinden orucunu bozmuş. Aynı olur mu? Bir adam bozmuş, ne yapmış? Almış suyu içmiş. Ağzından normal suyu içmiş. Orucunu bozmuş. Öbürü burnundan çekmiş. O biraz daha zordur. Anlaşıldı mı? Aynı olur mu? Olmaz. Onun için burada kefaretler kamil iftarlara veriliyor. Nedir? Yeme içme üzerinden anlatalım. Cimanın tarifi biraz şeydir, geniştir. Yeme içmede yenmesi içilmesi adet olan bir şeyin adet olan bir yol ile ve bir mazeret olmadan, herhangi bir hafifletici mazeret olmadan tenavül edilmesine ve yani vücudun o cevf dediğimiz içine girmesi, sindirim sistemine girmesiyle kefaret icap eder. Anlaşıldı mı? Bu şekilde bir iftar olursa. Yani ne olacak? Adet olan, yenmesi içmesi adet olan bir şeyi, adet olan bir yol ile, yani muhtad yol ile özürsüz alırsa, iftar ederse kefaret icap eder. Çünkü bu kamil olanıdır. Öbürü kemalde değil. Kemalde olmayınca e, bu tarz hafifletici bütün sebepler biliyorsunuz suç sahibinin lehine istimal edilir. Bu düsturları, bu hukuk ve adalet düsturlarını şeriat bin dört yüz sene evvel koydu da beşer ondan öğrendi. Tamam mı? Dünya pisliğiyle oynarken bu kaideleri koydu şeyi. Kur'an, hadis. Anlaşıldı mı? İdra'ul hudud bi'ş-şübhat. Şüphelerle hadleri def edin. Bir şüphe oldu mu haddi iskat edin bak. Bunun gibi düsturlar vaziyet. Şimdi mesela adam suyu normal içti ağzından, diğer sebepler de varsa işte yani mazur değil falan. İçti ne oldu? Kefaret. Ama burnundan çekti, adet olan bir yol değil. Tamam mı? Mesela kabuklu bir yemiş, içini çıkart, içini yedin, kefaret. Kabuğuyla yedin, kefaret icap etmez. Kaza icap eder. Çünkü adet olan bir yol değil. Anlaşıldı mı burası? Bu temel şeydir, dabittir. Ha, fukaha ondan sonra kitaplarda hani çokça vuku bulanları, çokça vuku bulanları bunların içinden insanların tereddüde düştükleri yer, yerleri ayrı ayrı sayıyor. Şunda kefaret olur, bunda olmaz diye. Bunlar onun misalleridir. Her zaman o kitapta geçmeyebilirdi. Ana kaideyi öğren. Anlaşıldı mı burası? Bundan sonrası rahat olur. Tabi bu söylediğim Hanefi'de zaten Şafii'deki rahattır. Şafii'de cimadan başka kefaret icap etmez. Anlaşıldı mı? Yeme içmede kefaret değil. Bu ancak şeyde gerekiyor. Hanefi'de gerekiyor. Ee, şey neden öyledir? Onu da konuyu işlerken anlatacağım. Kaza ve kefareti icap edenler. Kefaret nedir tabi? Bu konuda ileride gelecek. Kısaca söyleyelim. Kefaret, orucun kefareti bu hadisle sabittir. Ayetle değil. Ancak ayette geçen zihar kefaretiyle aynıdır. Onun için zihar kefaretinde geçen, onunla ilgili geçen ayet, ayetten bu oruç kefaretiyle de ilgili hükümler çıkarılır. Ona tatbik edilir aynı ceza olduğu için. Fakat oruca kefareti tayin eden Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'dır. Hadisle. Bir bedevi geldi Ramazan ayında. Dedi ki ben helak oldum. Ne oldu dedi Resul-i Ekrem. Dedi ben hanımımla cima ettim dedi. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ona dedi ki Bir köle azat edebilir misin? Dedi hayır. Fakir birisiydi, çok fakir. Dedi yapamam. O zaman dedi e, şey iki ay oruç tut dedi. Oruç tutabilir misin? Dedi ona da takatim yoktur. Benzer bir iki olay var. Birinde de şeydir. E, zaten o aşırı şehvet varmış birinde de başka bir adamda. Onda da şeydir. E, tutamıyor kendisini. Bir günü yapan, bir gün oruç tutamadım. Nerede kaldı? İki ay peş peşe oruç tutayım dedi. Bu adam da yani takati yok, ihtiyardır biraz. O da dedi tutamam. Dedi o zaman dedi altmış fakiri doyurabilir misin? Dedi fakirim benim malım yok dedi şey. Ondan sonra Resul-i Ekrem biraz işte bekledi, şey oldu. Böyle bir sepet hurma geldi. Dedi ki abi bunu dedi götür dedi. Yani ona hibe etti şey yap yani. Bir fakirlere ver dedi. O dedi valla bu Medine iki dağ arasında benden daha fakiri mi var dedi. Resul-i Ekrem de güldü dedi sen o zaman git ailene yedir dedi, onu ailene ver. Şimdi şu hadis oruca kefareti bu hadis hükmetti. Kefareti de budur. Bir, köle azat etmek. İki, eğer köle bulamazsa, fakir olduğu için olamaz, yani kölesi yoktur, durumu yoktur. Veyahut da şu anki gibi ortada köle yoktur. Azat edemez. O zaman bu olmazsa iki ay ama peş peşe ara vermeden oruç tutacaktır. altmış gün değil, iki ay. Niye bunu diyoruz? Yine tafsillendireceğiz ileride çünkü e, hicri aylar yirmi dokuzda çeker bazen. Eğer ayın başında başladıysa iki ay tutacak. Ay yirmi dokuzsa yirmi dokuzdur. Emir yerine gelmiştir. Ama ayın başında tutmazdıysa o zaman otuz, en ziyade otuz olduğu için otuz tutar. Ona göre altmış ediyor. Tamam. İki ay oruç. Eğer buna da gücü yetmezse o zaman altmış fakiri, burada rakam var, altmış fakiri doyuracaktır. Tamam mı? Kefareti bu. İşte e, Şafii mezhebi bu hadis hükmettiği için kefarete onda hadiste illeti tespit ederken adam cima ettiği için bu kefareti veriyor.
Yani dedi ki bu cima'a mahsustur. Yeme içmeye ait değil. Çünkü cima'ın suçu yeme içmeden daha ziyadedir. Yani adam akşama bekleyebilir. Gündüzde niye yapıyor? Ama şey öyle acil ihtiyaç değil. Ama açlığı bunda e, şey bu biraz daha hafiftir yani. Cima'nın cinayeti daha büyüktür diyerek onu cima'a mahsus kıldı. Hanefiler ise Resul-i Ekrem'in hükmü cimadan dolayı değil, iftardan dolayıdır. Orucu özürsüz, orucu açması, ifsad etmesinden dolayı diyerek şeyin bir hususiyeti yoktur dedi yani o. Cima'nın bir hususiyeti yoktur. Aynı mana şey içinde vardır. Yeme içme de vardır diyerek ona da teşmil etti. Hanefi ise sadece oraya taksis ediyor. O aradaki farkın sebebi de budur. Tafsilatına geleceğiz. Hanefiler dediler ki yucibul kada vel kefarete emran. Kaza ve kefareti, kaza dediğimiz o bir gün. Kefaret dediğimiz eğer oruçsa iki ay, yoksa şey fidye veya da evvelde mümkünse şey köle azat etmek. Kaza ayrıca bir gündür. Kefaret ayrı, kaza ayrıdır. Kaza ve kefareti icap eden şeyler ikidir. İki şey. Elevvel birincisi en yetenavele gızan, bir gıdayı tenavül etmek. Ev mafi manahu veyahut da gıda manasında olan bir şey. Mesela ilaç içtin, o da gıdadır. Yani bir nevi gıdadır, aynı mana var. Çünkü gıda da aslında bir nevi ilaçtır. Açlık da bir hastalıktır. Susuzluk da bir hastalıktır. Şifası, devası nedir? Gıda ve sudur. Gıda ve gıda manasında olan bir şeyi tenavül etmek biduni özrin şer'i, şer'i bir özür olmadan, şer'i özrü olmadan, kel ekli ve şurbi ve nahvima, yeme, içme ve bunun gibi, ve yemilu ileyhi tab'u, ve tab'ın kendisine meyletmesiyle beraber meylettiği bir gıdayı yemek. Tamam mı? O dedi yani adet olan bir şeyi adet olan yolla diyoruz ya, yani insanın tab'ı ona meylediyor olacak.
<clears throat> Ve tenkadi bi şehvetel batni ve şehvetul batni, karnın şehvetinin, yani midenin şehvetinin kendisiyle giderildiği bir şey. Yani midenin arzusunun giderildiği bir şey. İlla sadece açlık değil, yani zevk için, keyif için de olabilir. Bu, bunlarla gerekir. Benim az önce anlattığımın şeyi, ilmi tarifi. Es-sani ikincisi en yakdiye şehvetel ferci kamileten. Fercin şehvetini kamil olarak, tam olarak gidermektir. Bu, bu her bir kaydın füruatını ileride okuyacağız. Kamil olarak gidermek, noksan değil. Bu ikisiyle, yani biri yeme içme gibi şeyler ki, yani insanın tab'ının meylettiği ve batnının şehvetini giderdiği şeylerle bir gıda veya gıda hükmünde olan bir şeyi özürsüz, şer'i özür olmadan, şeriatın kabul ettiği bir özür olmadan bunu istimal etmektir. İkincisi de cimadır. Fercin şehvetini kamilen kaza etmektir. Ve innema tecibul kefaratu fi hazeynil kısmeyn. İşte bu iki kısımda ancak kefaret gerekir. Bir şurutin dedi, bazı şartları var şimdi bununla ilgili. O şartları tafsil edecek. Burada kaldık.